Acun Ilıcalı geçtiğimiz hafta Survivor hayatı biten Doğuş hakkında bakın neler söyledi. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Doğuş bildiğimiz gibi acaba bilerek mi elendi? Soruları vardı ve Acun Ilıcalı buna da noktayı koydu. Ve Doğuş hakkında gerçekten çok ağır şeyler söyledi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi geçtiğimiz haftanın elemesi Survivor'ın bu sezona damgasını vurmuştu. Çünkü Doğuş bayağı isteksiz bir şekilde yarışmış ve akabinde de elenmişti. Zaten tüm arkadaşları da Doğuş bu hafta bilerek elenecek demişti. Aslında Doğuş da bunun sinyallerini bayağı önceden verdi. Söz aldığı zaman konseyde arkadaşlarıma bilerek beni yazmalarını istedim. Mental olarak çok kötüyüm. Ailemi çok özledim. Artık dayanamıyorum diye açıklamalar yapmıştı. Acun Ilıcalı ise bugün söze şöyle başladı. Doğuş'a geçmiş olsun diliyorum. Fakat bu yaptığı unutulacak bir şey değil. Buraya gelmek için çok uğraştı. Buraya birisinin giremediği için Doğuş girdi. Yani birisinin hakkını burada gasp etmiş oldu. Ve bilerek elendi. Ben bunu kabul edemiyorum. Survivor mental de bir olay eyvallah. Ama sen birisinin hakkını gasp edip buraya geldin. Ve ondan sonra da bu kadar erken bir şekilde Survivor'ı bıraktın. Bu çok hoş bir şey değildi. Ve bence kabul edilebilir bir şey de değil. Diyerek Acun Ilıcalı bir dahaki sezona gelmek isterse ona kapıların açıkçası kapandığını ve Survivor'a gelmek için herkesin can attığını, kendisi seçilene kadar kırk takla attığını, seçildikten sonra da bilerek elenmesinin çok aşırı derecede yanlış olduğunu söyledi ve Doğuş'a doğru düzgün bir veda bile etmeden yolu açık olsun ama bu yaptığı hoş değil diyerek sözlerini de bitirdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Acun Ilıcalı haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.